Cihat dedim kemençe, bazen de tulum ile. Gelsen de oynayalım Arhavi Festivali'nde.
Arhavi 50. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ne hazır. Geleneksel hale gelmiş ve Türkiye'deki en köklü kültür ve sanat festivallerinden biri olarak kabul edilen Arhavi Kültür ve Sanat Festivali'nin hazırlıkları tamamlandı. Bu yıl 50.si düzenlenecek olan Uluslararası Arhavi Kültür ve Sanat Festivali birbirinden değerli konuklara ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. 25-28 Temmuz 2024 tarihleri arasında 4 gün 3 gece sürecek olan festival, kültürel, sanatsal ve sportif yarışma etkinliklerinin yanı sıra tulum ve kemençe eşliğinde yöresel ezgilerin dolup taştığı bir festivale hazır olun. Bitmedi. 50. yılımızda festivalimiz konser etkinlikleriyle yıla damgasını vurmaya hazırlanıyor. Bu yıl Karadeniz'in sesi ve Doğu'nun ezgisi Resul Dindar, müziğin ritmi ve sahnenin rengi Zinet Salih, kıpır kıpır şarkılarıyla Lara, Kuzey'in oğlu Volkan Konak ve son yılların parlayan yıldızı Sefo gibi birbirinden değerli sanatçılarımızın konserleriyle müzik ve görsel şölen dolu eğlenceli anlar bizi bekliyor.
Arhavi Festivali.
Sizleri Arhavi'nin eşsiz doğasında tarih ve kültürle iç içe, keyifli ve eğlenceli bir festivalde bir arada olmaya davet ediyoruz. Festival boyunca birlikte olacağımız bu güzel günlerde ilçemizin güzelliklerini ve zenginliklerini hep birlikte paylaşmanın mutluluğunu yaşayacağız.
Gelsen de oynayalım Arhavi Festivali'nde.